İyi akşamlar çocuklar. Ee, geçenlerde kesirlerle alakalı bir video göndermiştim size. Kesirler konumuza oradan başlamıştık. Şimdi o videonun devamını çekeceğiz. Devamında anlatacağız size. İlk olarak kesirler konumuzu bir hemen kısaca hatırlayalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önümde bakın bir tane siyah bir ne görüyorsunuz? Daire görüyorsunuz. Bakın bu daireyi iki eşit parçaya böldüm. Ne oldu? İki tane yarım elde etmiş oldum. Peki ben bu iki eşit parçayı kesir olarak, matematiksel ifade olarak nasıl ifade ederim? Arka tarafını çevirdim. Bakın ne diyor burada? Yarım. Sözlü olarak yarım diyoruz. Matematiksel olarak iki eş parçaya böldük. Bir eş parçasını aldığımız için bir bölü iki veya ikide bir olarak gösteriyoruz. Diğer parça da aynı şekilde. Çevirdim bakın. Ne diyor? İki eş parça, ikide bir. Bakın bunları tekrardan birleştiriyorum. İkisini, iki yarımı birleştirdiğim zaman bir bütün daire elde etmiş oluyorum. Bunları tekrar ayırdığım zaman bakın iki eş parça ayırdığım zaman ben buna her birisine bir yarım diyorum ve kesir olarak nasıl ifade ediyoruz? bir bölü iki, ikide bir olarak ifade ediyoruz. Peki bu yarımı aldım elime. Daha doğrusu bunu kenara çıkarayım. Şimdi benim dört tane parçam var. Yine arkasını çeviriyorum. dört parçayla yine bir daire elde ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi yine önümde siyah bir daire var. Arkasını çevirdim. Önce iki eş parça ayırıyorum. Her birisi ne oldu? Yarım oldu. Yarımlara da iki eş parça ayırdım. Ne oldu? Her birisi çeyrek oldu değil mi? Yani bir bütünü dört eş parçaya bölersek, dört eşit parçaya, eş parçaya bölersek ne yapmış oluruz? dört tane çeyrek elde etmiş oluruz. Peki biz bunu kesir olarak nasıl ifade ederiz? Nasıl ifade ederiz? dört eş parça, çeyrek, her birisine çeyrek deriz. Ve biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Kesirli ifade olarak çeyreği bir bölü dört. Yani bütünü dörde bölmüşüm, bir parçasını gösteriyor bu. Bir bütünü dört eş parçaya ayırmışım. Bir parçasını almışım ve ben buna çeyrek diyorum. Kaç tane çeyrek elde ettik? dört tane çeyrek elde ettik. Burada yine vurgulamamız gereken eş parça olması.
Evet, burada gülen bir yüzümüz var. Sizin de yüzünüz hep gülsün. Evet, burada da bak ne diyor? dörtte bir. Ya bir bölü dört olarak okuyorduk veya dörtte bir olarak okuyorduk. Yani dörtte bir ne demek? dörde bölmüşüm. Bir parçasını almışım. dört tanesinden, dört eş tanesinden bir tanesi. Evet, bakın bu dört tane çeyreği birleştiriyorum. Ve ne elde ediyorum? dört tane çeyreği birleştirince bir bütün daire elde etmiş olduk. Evet. Peki ben bu dört eş parçayı da her birini iki eş parça bölersem, yani şurada bakın elimde iki tane dilim var. Şu eş parçalardan üçünü çıkardım kenara. Bir tanesini elimde bıraktım. İki tane elimde böyle bir parça var. Bakın bu parçaları bunun üzerine koyuyorum. Evet, tam üzerine kapattı. Demek ki bu parçaların ikisini birleştirdiğim zaman ne elde etmiş oluyorum? Bir tane çeyreği elde etmiş oluyorum. Demek ki şu iki küçük parça çeyreğin de yarısı. Evet, çeyreğin de yarısı. Biz bunları peki nasıl ifade ederiz? Peki bir bütünün içinde kaç tane çeyrek var? dört tane çeyrek var. Her çeyreğin içinde bundan iki tane varsa dört tane iki ne yapar? iki, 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 iki. dört tane iki, dört kere iki, sekiz. Yani bir bütün dairenin içinde ne var? sekiz tane bu gördüğünüz dilimlerden var. Ve biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Bütünü sekize bölmüşüm. Bir parçasını aldığım için sekizde bir, bir bölü sekiz. Bakın burada da aynı şekilde sekizde bir diye ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. İyi akşamlar sevgili çocuklar. Ee, kesirler konumuzun ilk bölümünü geçtik. Şimdi bizim bir de kesirlerimizin çeşitleri vardı. üç tane e, kesir çeşidimiz var. Bir de birim kesir dediğimiz e, kesirlerde bir ifade var. Ona e, bu konudan sonra geçeceğiz. Bizim şimdi üç tane farklı e, kesirimiz var. Kesir çeşidimiz var. Birincisi basit kesir. Diğeri, ikincisi bileşik kesir. Ve üçüncüsü de tam sayılı kesir. Peki basit kesir ne demekti arkadaşlar? Basit kesir, bakın burada bir şeklimiz var. Bir dairemiz var. Ben bu daireyi sekiz eş parçaya bölmüşüm. Nasıl e, ifade ederim peki bu daireyi sizce? Bakın bir daire görüyorsunuz. sekiz eş parçaya bölünmüş. üç parçası boyanmış. Yani sekizde üçü alınmış. sekizde üçü alındığı için ben bunu kesirli ifadeyle böyle yazıyorum. sekizde üç veya üç bölü sekiz diye bu şekilde yazıyorum. üç bölü sekiz diye yazıyorum. sekizde üç diye okuyorum veya üç bölü sekiz diye okuyorum. Ne yapmışım? Bütünü sekiz eş parçaya bölmüşüm. üçünü almışım. Bakın burada biz basit kesir. Peki basit kesir ne demek? Basit kesir payı paydasından küçük olacak. Yani basit kesirler her zaman, basit kesirin özelliği budur. Payı paydasından her zaman küçüktür. Bakın burada pay üç, payda sekiz.
üç mü büyük, sekiz mi daha büyük? Tabii ki sekiz daha büyük, üç daha küçük olduğu için pay paydadan küçük. O yüzden biz bunun türüne basit kesir diyoruz. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyoruz. Örneklerini okuyacak olursak bakın iki bölü üç payı paydasından küçük. yedi bölü on payı yedi paydasından küçük ondan. üç bölü sekiz payı paydasından küçük. Basit kesirlerimiz böyle. Basit kesirlerin ifade etmemiz gereken, vurgulamamız gereken önemli bir özelliği daha var. O da şudur. Basit kesirler her zaman bir bütünden küçüktürler. Yani bir bütün düşünün. Elinizde bir elma var diyelim. Siz bu elmayı dörde böldünüz. Bir parçasını aldınız. bir bölü dört olarak ifade ederiz değil mi biz onu? Peki bir bölü dört basit kesir midir? Evet, basit kesirdir. Neden? Çünkü payında bir var, paydasında dört var. Payında bir olduğu için, paydasından küçük olduğu için biz buna basit kesir diyoruz. Yani basit kesir, yani elmanın dört parçasından bir tanesi elmanın tamamından daha küçük olduğu için, yani elmanın dört parçasından, tekrar söylüyorum, bir parçası elmanın bütününden küçük olduğu için, bir bütünden küçük olduğu için basit kesirlerin tamamı aynı şekilde nedir? Bir bütünden her zaman küçüktürler.